Hay hak! Şem'i bahtım yanmadan şulelenir perdemiz, erbabı zarif olana cilvelenir perdemiz. Perdeyi kaldır gözden, hisse al sen bu sözden. Perdeyi sanma bezden, kemalattır perdemiz. Bu dünya bir zilli hayal, bilmeyene bilmek muhal. Eyleme hiç kıylukal, göz önünde perdemiz. Huzuru hazıran, cemiyeti irfan, vakti sefai merdan, haindir, laindir, münafıktır şeytan. Şeytanın dinsizliğine, Rahman'ın birliğine ve bizi seyre tenezzül buyuran ahibbanın sağlığına.
Arif'in İstanbul Güncesi'nden herkese merhaba. Az önce dinlediğiniz bir Karagöz oyununun perde gazeliydi. Malum üzere İstanbul'da uzun yıllardır ve dahi bugün de Ramazan ayı denildiğinde bir kültür, sanat faaliyeti, bir anlatı güldürü olarak akla Karagöz Hacivat oyunları gelir. Biz de bu Ramazan'da programımıza yirmi yılı aşkın süredir bu sanatı icra eden Sayın Hüseyin Dilan'ı davet ettik. O da nezaketle davetimizi kabul etti. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizin e, uzun bir yolculuğunuz var, hayat yolculuğunuz ve bu bir yerde Karagöz'le birleşiyor. Ben hem onları hem sizin yolculuğunuzu öğrenmek hem de sizin İstanbul'unuza temas etmek istiyorum. Böyle bir sizi tanıyalım istiyorum hocam. Hüseyin Dilan kimdir?
Tabii ki. Ee, Hüseyin Dilan adım. Genelde böyle giriş <laughs> yapılır. Ee, bin dokuz yüz seksen iki Cizre, Şırnak Cizre doğumluyum. beş yaşında İstanbul'a geldim. Yani beş ya da altı olabilir, bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde İstanbul'a taşındık ailece. Ali Beyköy'de yaşadık e, uzun bir süre. İlk orta ve lise eğitimimi Ali Beyköy'de bitirdim diyebilirim. Liseden hemen sonra yine benim sınıf arkadaşım olan bir arkadaşım bir tiyatroda çalışıyordu o dönem. Erkan Yücel Halk Tiyatrosu. O ya biz bir ışıkçı arıyoruz Hüseyin, işte sen de tiyatroya meraklısın falan demişti bana. Ben de seve seve hemen zıpladım açıkçası bu teklife. iki bin bir senesinde, yani liseden mezun olduğum senenin hemen Eylül'ünde Erkan Yücel Halk Tiyatrosu'nda ışıkçı olarak başladım. Yaklaşık dört sene orada ışıkçı olarak çalıştım. dört oyunda. Yurt içinde, yurt dışında bir sürü turnelere katıldım. Yani Türkiye'nin hemen hemen her yerine gitmiş oldum Erkan Yücel Halk Tiyatrosu sayesinde. Yurt dışına da tabii. İki kere de yurt dışı turnemiz oldu. Ve Karagöz'e bulaşmam da yine Erkan Yücel Halk Tiyatrosu'nun bir uzantısı. E, istersen oraya da gireyim hemen.
Tabii hocam, lütfen.
Tabii ki. Erkan Yücel Halk Tiyatrosu'nda oyuncu olarak e, görev alan Cengiz Samsun benim ustam. Arkadaşım tabii aynı zamanda. O dönem arkadaş ve şey olduğu için, beraber çalıştığımız için o tiyatrodan ayrıldı. Benden bir sene önce e, Karagöz'e ilgi duymaya başlamıştı. Te, Ahmet Karakman diye bir Karagözcüyle çalışmaya başlamıştı. Onun çırağı olmuştu. Sonra bir iki ay, çok da uzun sürmedi aslında. Bir iki ay sonra beni aradı ve dedi ki ya Hüseyin, oyunlara gidiyorum ve yardımcı lazım bana.
Gelir misin? Ben de aslında daha çok böyle bir arkadaşa yardım niyetiyle gidip gelmeye başladım oyunlara. Bu arada Karagöz'le hiçbir temasım yok bundan önce. Yani okulda belki ilkokul üçte da hani bir metin verir öğretmeni. Sen Karagöz ol, sen Hacivat, işte bir oynayın bakalım gibi. Benim de ilk temasım evet ilkokul üçtür ama onun dışında hiç Karagöz'e maruz kalmışlığım yoktu o zamana kadar. Yani ilk izlediğim Karagözcü de aslında benim ustam olmuş oldu. Cengiz Samsun. Tabii git gel git gel ya bunu çok idrak edemedim. Birkaç zaman sonra bir baktım ki aslında ben bir çırağım. O da bir ustaymış. Tabii Cengiz'in hemen usta olması, benim de hemen çırak olmam filan böyle çok hızlı gelişen süreçler olduğu için bu geleneği çok idrak edemedik biz birkaç sene içinde. İşte dört sene, yaklaşık dört sene böyle gitgelli. Başka işler de yaptım bu sırada. Oyundan oyuna. Sonra Cengiz'in düzenli bir atölyesi olduğunda atölyesine gitmeye başladım. Dört senenin sonunda da ya da beşinci senede olabilir bir Ramazan ayı yine.
Hı hı.
Birkaç oyun çakışıyor Cengiz'in. Ya Hüseyin senin oyun oynatman lazım dedi. Bir de ben hiç oyun oynatmak isteyen bir yardak değildim o dönem. Ya ben en iyi yardak ödülü almak <laughs> istiyorum diyen bir adamdım yani. Çünkü bana göre açık, yani burada her şeyi konuşalım artık. Karagöz'ün e, şimdi bilinen bir algısı var ya, ya Karagöz mü kaldı?
Hı hı.
Öldü bitti falan filan. Açıkçası o dönem gençliğin de verdiği şeyle ben Cengiz'e de diyordum ya ben Karagözcü olmayacağım. Yani Karagöz mü kaldı? Kimsenin Karagöz'e rağbet gösterdiği yok. Ama mecburiyetten bir oyun oynattım işte. Ramazan'da Beyoğlu'nda bir Ramazan eğlencesiydi. Belki de hayatımın en kötü oyunu <laughs> oynattım ve o oyunla Karagöz'e girmiş oldum. Yani bir haftalık bir süreçte aslında. Tamam çok aşinayım Karagöz'e. Ustamın arkasındayım. Tefi çalıyorum. Bu arada tipte seslendiriyorum. Bayağı tip seslendiriyorum ama başlı başına bir oyunu tek başına hiç yapmadığım için e, oyun biraz kötü geçti benim açımdan. E, bence kötüydü yani. Onu <laughs> itiraf etmek lazım. <laughs> Açıkçası o oyunun daha altına düştüğüm hiçbir zamanda olmadı. Yani benim en kötü oyunum ilk oyunumdur. Belki de beni kamçıladı diyebilirim yani.
Peki ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi aslında Karagöz Hacivat bizler böyle televizyondan izlerken belki böyle T R T'ye maruz kalarak böyle tatlı bir sohbet olarak onları dinleriz.
Hı hı.
Tatlı güldürürler, böyle bir dokunmaz, temas etmez meselelere ya da ufak çaplı. Ama biliyoruz ki aslında Karagöz Hacivat'ın hem tarihselliğinde hem ben sizin oyununuzu dinleme fırsatım da olmuştu. Politik göndermeleri de var.
Var.
Şimdi hem bu politik kısmına bakarsak hem de güldürüye bakarsak sizin yolculuğunuzda da aslında böyle tiyatroda sahne arkasındasınız. Karagöz'de yardaklığı daha çok tercih etmişken Hüseyin Dilan'ın o Karagöz'ün politik duruşu ve güldürü duruşu neresine temas ediyor?
Şöyle işte bu dönem çıraklık dönemimde de biz hep konuşuyorduk. Hem bazı Karagözcülerle de Cengiz'le de bu işin bir yetişkin ayağı olduğunu hep herkes bilir. Bütün Karagözcüler bilir. Bunun yanında bir de hiciv yönü vardır Karagöz'ün. Bunu da bütün Karagözcüler bilir.
Evet, ben politik bir adamım. Kendime solcu diyorum. <laughs> Solcu olmaya çalışıyorum diyelim. Dolayısıyla memlekette ya da dünyada kötü giden ya da haksızlığa uğrayan bir toplum varsa veya işte bir şeye zam geliyorsa bir sokakta yaşayan bu toplumun bir ferdi olarak buna Hüseyin Dilan olarak elbette benim söyleyeceklerim var. Ama ben bir Karagözcü de olduğum için bunu neden Karagöz'üme de söyletmeyeyim evresine geçti. Ve tabii uzun süre çocuk oyunuyla yaptık. Bütün Karagözler onunla pişiyor. Ama o dönemde de ben yetişkin ve hiciv içeren klasik oyunlarımızı oralara uyarladım. İşte balık oyununu da daha önce uyarlamıştım tabii, bu haliyle değil.
Hı hı.
Ama işte bir ağaç oyunumuz var, sen izlemedin ama onu da yine yetişkinlere uyarlayıp hiciv yönü yüksek bir oyun haline getirmiştim. Yani Karagöz'ün zaten böyle bir büyüsü var açık konuşmak gerekirse. Yani önünde bir perde var. Biz sıradan sokaktaki halk, Türk toplumunun bir ferdi diyelim. Ve Karagöz'de derdimi çok daha rahat anlatabildiğimi düşünüyorum. Kendi içimde söylemek isteyip de söyleyemediğim şeyleri sisteme, Karagöz'e söyletebiliyorum. Onun karşısına da bir adam koyuyorum, Hacivat. Onun da tersi oluyor zaten, klasik oyunlarda da öyle. Ee, bilmiyorum ama sorunu besledi mi? İstersen beslemediyse bir daha hani neresinin alt...
Sizi içselleştiren kısmını daha çok ben merak ediyorum. Çünkü Karagöz Hacivat bize böyle hani açıp böyle bir kurcaladığımızda literatürü, yani kabaca kurcaladığımızda daha çok böyle geleneksel, Türk İslam, böyle tatlı tatlı bir yerleri var.
Doğru.
Halbuki oyun aktüel bir oyun.
Evet.
Gündemi de tutan böyle bir hiciv yanı da aslında yoğunlukla olan bir şey. Ee, onun size e, iz düşümlerini.
Anladım. Yani işte bu da bir algı aslında. Şöyle toplumda hala mesela Karagöz'e birkaç tane ön yargı var. Bir tanesi işte bu Ramazan. Sadece Ramazan'da olabilirmiş gibi. Bir diğeri çocuk oyunu algısı. Bir diğeri de neden bilmiyorum, sanki ta- muhafazakar bir sanatmış gibi, tasavvuf tarafı varmış gibi.
Evet.
Evet, biz Karagöz'de tasavvuf de var deriz. Ama bu tasavvuf metinlerle ilgili değildir. Bu tasavvuf oyunun şekliyle ilgilidir. Bir perde var önünüzde, arkada bir oynatıcı var. Yaratıcı der kimisi, kimisi işte oynatıcı der.
Hı hı. Tasvir.
Orada tasvirler var, suretler var. Oynatıcı onlara hayat veriyor, işte ruh üflüyor. Ya ne dersek tasavvufi olarak. E, bir dört köşe var. Kullandığımız malzeme deri, bir canlıdan bir parça. Kullandığımız boyalar keza genel anlamda yine doğal, hayatın içinden. Yani tasavvufi yönü bunlarla sınırlı ama met- dili kesinlikle değil.
Ama dili sivri.
Yapabilirsiniz, yapabilirsiniz. Dersiniz ki ya ben bir Karagözcü olarak tasavvufi bir Karagöz yapacağım ki Alpay hocamız yapmıştı rahmetli. Ee, Yunus Emre'yi yaptı Karagöz perdesinde.
Hı hı.
O da bir tarz sadece, yapılabilir. Ama Karagöz metinleri eğer incelerseniz ya da denk gelip de izlerseniz bir tane diyelim Karagöz ters evlenmişti. Karagöz'ün gelin olması, veya Kanlı Nigar. Bu oyunları izlediğimizde ortada hiç tasavvufi bir şeyin olmadığını görür zaten.
Peki demin algı olarak işaret ettiniz öyle ama bir gerçekliği de var. Ramazan'la da ilişkisi var aslında Karagöz Hacivat'ın.
Evet.
Ona dair neler söylersiniz? Karagöz Hacivat Ramazan'la neden eşleşiyor?
Şundan Karagöz Osmanlı döneminin sanatı olduğu için e, ve Osmanlı'nın da aslında o dönem yegane seyirlik sanat. Yani seyredebileceğiniz, eğlenebileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz, işte iftardan sahura kadar meşgale, sizi meşgul edebilecek ya da mutluluğunuzu, o hormonları salgılatacak e, yegane şey bu. Karagöz. Dolayısıyla o dönem Ramazan'a uygun bir paket hazırlanmış. Ramazan'ın ilk gününden son gününe kadar süren, şu anda da aslında kârı kadim dediğimiz oyunlar bunlar. Yani Ramazan'ın ilk günü başlıyor hamam oyunuyla. İşte hamam, yıkanıyoruz. E, isimler de çok manidar aslında.
Hı hı.
Temizleniyoruz, Ramazan'a giriyoruz. Final oyunu ne? Meyhane.
<laughs>
Yani Karagöz bu kadar da aslında şey, ofansif ve biraz da absürtlük de var içinde. Biraz bu paketin etkisi var bunda.
Bir de herhalde tiyatronun daha böyle günah kabul edildiği bir toplumdayken Karagöz Hacivat o günahı bir şekilde yırtıyor.
Yırtıyor tabii ki.
Cevazını alıyor.
Aynen öyle, çünkü yüzyıllardan beri süre gelen bir sanat. E, toplum bunu zaten içselleştirmiş, kabul etmiş. İşte imparatorluk da sahiplenmiş bu sanatı. Dediğiniz gibi tiyatro biraz daha haram.
Hı hı.
Aslında resim de bilirsiniz dinde haramdır ama minyatür var.
Evet. Minyatür var.
İşte ama Karagöz bir şekilde oralardan sıyrılıp gelmiş. Yani Ramazan'la özdeşleştirilmesi tamamen buna, buna bağlıyorum, bu Ramazan paketine. Ve tabii ki tek seyirlik sanat. Hani o dönem tiyatro var olmuş olsa, işte Batı tiyatrosu dediğimiz form bize daha önce girmiş olsa belki o da olacaktı. Ama olmadığı için biraz Karagöz'le özdeşleşmiş.
Peki siz de gençlik yıllarınızda Karagöz'ün istikbalini göremediğinizden bahsettiniz.
Hı hı.
Tanzimat'la beraber de Türkiye'de aslında bu şeyler değişti. Kavramlar değişti, tiyatro girdi, günah kavramına bakış açısı değişti. Ancak bugün Karagöz Hacivat, yani bu ölçülebilir mi bilmiyorum, eski önemini korumasa da aslında koruyor da bir bakıma. Buna siz şu anki konumunuzla nasıl bakıyorsunuz? Karagöz Hacivat bence koruyor hala varlığını ve ehemmiyetini. Sizce neden koruyor ve koruyor mu?
Kesinlikle koruyor. Ya yine algı diyeceğim ama biraz şey gibi olacak, hep tekrar olacak. Bu sefer de entelektüel kesim çok ilginç. Mesela bundan yüzyıllar önce e, mütedeyyin kesim bu işin şeytanlaştırdı, şeytanlaştırıyordu. İşte şeytan işi, efendime söyleyeyim resimdir, bilmem nedir, eğlencedir, haram.
Hmm.
E, günümüze geliyoruz, bu sefer entelektüel kesim, e, yarım aydın diyorum ben onlara. Yani genelde öyle denir zaten. <laughs> On, e, Hacivat gibi.
Hacivat gibi.
Onlar da efendime söyleyeyim eski iş diye ötekileştiriyor.
Eski iş.
Osmanlı'nın işi diye ötekileştiriyor. Bu da bir algı. Karagöz kesinlikle Hep yaşadı ve hep yaşayacak da. Çünkü Karagöz zaten günde, bir de böyle bir eleştiri geliyor Karagöz'e. Karagöz günü karşılamıyor. Karagöz günde yaşamıyor diye. Bunu bazen bizim içimizden Karagözcüler de söylüyor. Buna da kesinlikle katılmıyorum. Yani günde olmayan bir sanatın şu anda çıraklarının olması müm- mümkün değil. Şu anda işte biz gişe açıyoruz. Başka arkadaşlarımız da gişe açıyor. Okul okul Karagöz geziliyor. Yani özellikle okullarda. Bir de şey sanılıyor ya Karagöz. İşte eski dilde bir şeyler söylüyor. Şimdi az önce Perde Gazeli'nde okudum.
Hı hı. Hı hı.
Evet, çok anlaşılabilir değil. Hani o biraz Osmanlıca'ya hakim olmayan ya da eski Türkçe.
Hı hı.
Eski Türkçe zaten Osmanlı'da demek değil mi? <laughs> Kusura bakmayın. Yani bir okula gidip bunlara eski Türkçeyle bir şey anlatabilir misiniz? Mümkün değil. Tabii ki gündem bir şeyler söyleyeceksiniz. İşte tabii ki e, saf, tabii saf, özgür, özgün İstanbul Türkçesiyle ya da İstanbul'da oynuyorsanız İstanbul Türkçesiyle çocuğa hitap edeceksiniz ki oyununuz anlaşılsın, zaten en e, önemlisi.
Dil, dil revize ediliyor.
Dolayısıyla bu eleştirilerin hepsi aslında çöp. Karagöz kesinlikle günde ve modern, asri yani.
Evet.
Asri olmayan bir şeyin icra edilmesi düşünülemez yani.
O zaman bu algılardan sıyrılıp dinleyicilerimizi de herkesi de Karagöz oyunlarına bekleyelim diyelim.
Kesinlikle yani bir yerlerde görüyorlarsa mutlaka izlesinler Karagöz.
Ben <laughs> ben buradan bir de sizin e, böyle duydum sizden temas ettiğiniz ve anladığım kadarıyla rahatsız olduğunuz bir husus var. Ona değinmenizi isteyeceğim. Karagöz Hacivat aslında bir gölge oyunu. Bugünse farklı şekillerde de sahneleniyor. Siz orada bize kendi meramınızı anlatır mısınız? Bir usta gözüyle.
Tabii ki. Şimdi seni de burada düzelteceğim ama kusura bakma.
Lütfen, lütfen tabii.
<laughs> Yani e, gölge oyunu da değil diyoruz biz.
<laughs> Nedir hocam?
Şöyle, o da aslında biraz Batı araştırmacılarının e, Karagöz'ü bir yere sıkıştırma çabalarının ürünü. Biraz en son Metin Ant hocamızın işte bin dokuz yüz ellilerin altmışlarda filan yazdığı tezde yine gölge oyunu tabirini kullanıyor. Ama son dönem, özellikle son yirmi yıldır işte rahmetli Alpay Ekler hocamızın araştırmalarıyla aslında bu işin gölge oyunu olmadığını kabul ettik. Zaten gördük de. İşte sen de geldin bizim oyunumuza.
Hı hı.
Aslında perdede bir gölge görmüyoruz. Perdede tasvirlerin e, birebir yansımasını görüyoruz. Birebirini görmüyoruz çünkü ayna tasviri böyle koyduğumuz için yansımasını görmüş oluyorsunuz. Biz bu oyuna zaten Karagöz oyunu diyoruz. Halk da Karagöz oyunu diyor. Ha, Karagöz Hacivat oyunu dene, deniyor bazen. Ya mesela onlara çok takılmıyoruz. Karagöz Hacivat oyunu da denebilir. Yani nasıl sevdirebilirsek öyle diyebiliriz. Ama e, bunlar tabii akademik konular. Biz sadece bunu hatırlatma ihtiyacı hissediyorum ben de. Bu ko- Ha, ona evet, esas sorun oydu aslında.
Kostümlü Karagöz'le alakalı bir şerhiniz vardı. Hı hı.
Kesinlikle karşıyız. Zaten anlayan tabii ki hemen anlatalım.
Neden hocam? Orayı bir anlayalım mı biz de?
Çünkü bu sanat yüzyıllardır hep perdede icra edildi. Bunun sahnedeki versiyonu zaten var. Kavuklu ve Pişekar dediğimiz işte orta oyunu, Tülay Tiyatrosu.
Evet.
Bu daha önce de denendi.
Cumhuriyet'in başlarında da hatta Osmanlı'da surname şenliklerinde filan bile denendiği söyleniyor.
Hmm.
Ancak e, zaten geçmiyor seyirciye de. Bu artık kodlarımıza işlediği için seyirci de kabul de görmüyor. Ama işte bu son dönem açıkçası Cumhuriyet'ten sonra özellikle bu canlı, bu kostümlü, canlı dedikleri yani kostümlü Karagöz'ün çok ortaya saçılmasıyla biz Karagöz'ü tehlikede görüyoruz doğal olarak. Çünkü bizi görmeyip ilk önce ona maruz kalan çocuk dolayısıyla kafasında kuruyor. E, evrim gereği şimdi sürekli çocuk bunu görürse bu yerleşecek. Bazen işte biz mesela o çocuk, o adamlardan, o insanlardan sonra o, o, okullara gidiyoruz ya da bir oyun oynuyoruz. Aa diyorlar Karagöz'le Hacivat'ın kuklası geldi. Şimdi bu bir çocukta bir şeyi değiştirmek o kadar zor ki. E, dolayısıyla yani en başta asıl olanı göstermemiz gerekiyor. Zaten bu tarz şeylerin de önünü kesmemiz gerekiyor ama bu dönem özellikle bu Ramazan bayağı tartışmalı geçti.
Evet, bununla alakalı bir şeyler de vardı. Kültür Bakanlığı, belediyelerle alakalı.
Evet.
Onlara da değinmek isterseniz seviniriz.
Tabii ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi maalesef bu tarz iş yapan bir şirketle çalıştı.
Bu tarzı açarsanız.
Kostümlü Karagöz iş yapı, işi yapan, e, bunlar biraz da taşeron firmalar.
Heh, evet. Hı hı.
Zaten işinin ehli de olmayan. Orada kostüm giyip Karagöz yapan gençlerimize de mesela biz hiç kızamayız yani bir usta olarak. Parasını çıkarmaya çalışan bir genç, harçlığını çıkar, Ramazan'da harçlığını çıkarmaya çalışan bir genç olabilir. Daha çok onlara alan açan kişilerle bizim e, sorunumuz. Şu anda Kültür Bakanlığı e, ayağı çözülmüş gibi. Kültür Bakanlığı bizim araştırmacılarımızın, akademisyenlerimizin, Karagöz'le ilgili bilgi sahibi olan akademisyenlerimizin hazırladığı bir metni yayınlayacak. Bütün şehirlerdeki il kültür müdürlüklerine yollayacak. Özellikle bu kostümlü kısmını bertaraf edebilmek için en azından siz almayın diyecek yani. Bundan sonra hiçbir şekilde bu tarz etkinliklere alan açmayın diye. Dün de bir gelişme oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de ikna oldu. Bu yolda adım atacak.
Hı hı.
Onlarla da bir şeyler imzalanacak. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni boykot etmiştik açıkçası. Grevdeydik yani.
Hı hı.
Kara, İstanbul Karagözcüleri olarak grevdeydik. Ama dün anlaşma sağlandı. Aramaya başladılar işte. Biz de uygun bir yerde oynayacağız.
Şeyi tam da hem ben öğreneyim hem herkes de yani merak edenler öğrensin. Kostümlü bir oyun değil, gölge oyunu değil. Ne bunun adı?
Karagöz oyunu.
Karagöz oyunu. Kukla oyunu da değil.
Evet yani şöyle bir kukla çeşidi. Çünkü elimizde tuttuğumuz tasvirler, değneklere taktığımız şey aslında bir kukla. Yani evrensel anlamda bunun adı kukla. Kukla oyunu tabirine kesinlikle hiçbir şey diye, demiyoruz.
Hı hı.
Yani zaten bir kukla çeşidi ama özgün bir adı var. Karagöz. Neden Karagöz? Çünkü oyunun baş kişisinden almış adını. Bu oyunlar, bütün Karagöz oyunları demeyeyim şimdi. Çünkü Karagöz oyunu deyince bütün bu hayal oyunları tek bir kişinin etrafında dönüyor. Karagöz. Bütün olaylar tek bir kahramanın başına geliyor. O da Karagöz.
Biraz şey gibi, ben şeye benzetiyorum. Turist Ömer filmi gibi, İnek Şaban filmi gibi. Kim oynarsa oynasın o filmlerde, değil mi?
Hepsi yan karakter, diğer bütün olaylar.
Evet, İnek Şaban filmi, Turist Ömer filmi.
Hı hı.
Biraz böyle ve bizde de ismin öne çıkması bizim toplumumuzda da yaygındır ve kabul gören bir şeydir.
Hı hı.
Karagöz oyunu diyoruz, hayal oyunu denir. Mesela Osmanlı zıllı hayal demiş o, o dönem.
Hı. Hı.
Ee, ya da hayali zıl. Orada da birkaç dil bilimciyle de konuştuk mesela. Kimisi diyor ki hayalin gölgesi demişler. Yani hayalin gölgesi nasıl olabilir? Hayalin yansıması diyen var. Yine bizim tabirimiz aslında yansıma. Ben ya da biz diyelim, bunu kabul eden çok Karagözcü arkadaşımız var. Alpay Hoca'dan sonra, Alpay Hoca'nın bize bıraktığı miras diyelim. Biz buna yansıma tekniği diyoruz. Çünkü biz bunu yansıtıyoruz seyirciye. Biraz da sinema tekniği tabii.
Peki biraz burası akademik tartışmaları da var ama sizcesini duymak istiyorum. Karagöz Hacivat ta Çin'e de dayandıran var, Bizans'a dayandıran var.
Hı hı.
E, bizdeki genel baktığımız zamansa Bursa e, yöresinden geldiği söylenir. Sizin buradaki e, yakın hissettiğiniz bunun tarihselliği ya da burayı siz nasıl okuyorsunuz, çok mu önemli, nereden geldiği, bunlarla alakalı neler söylemek istersiniz?
Ee, tabii ki ben de bir sanatçı olarak bununla ilgili birçok şey okudum. Bu sorular genelde geliyor bize de.
Hı hı.
Biz de genelde, ben bir Hüseyin Dilan olarak çok tarihiyle uğraşmak istemiyor, istemedim, istemiyorum da Karagöz'ün.
Hı hı.
Çünkü gerçekten bunu, bu işi mesela tarihçilere bırakma taraftarıyım. Ama deneyimlerimden yola çıkarak bizim tekniğimizle Çin tekniğinin çok yakın olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Ve biz mi onları etkiledik, onlar mı bizi etkiledi, onu bir, ona bir şey diyemem. Ama işte bu örneğini verdiğiniz e, Bursa. Neden Bursa? Onu da anlatırız. Bursa efsanesi bile Çin efsanesiyle aynı.
Öyle mi? Aç, açar mısınız orayı?
Aynı. Hemen açalım. Bizdeki efsaneyi bilirsiniz.
Hı hı.
İşte Ulu Cami inşaatında çalışan iki işçi.
İnşaat.
E, bunlar işçileri eğlendiriyorlar. E, iş aksıyor. İşçiler bunları izlemekten hiçbir şey yapamıyorlar. Ne oluyor burada diyor işte Orhan, hayırdır niye bitmiyor cami? E, ya bu iki işçi böyle şebeklik yapıyor. O yüzden işte cami inşaatı bitmiyor. Kim sebep oluyorsa onların kellesini alın diyor ve bu iki arkadaşımızın kellesi alınıyor. Ondan sonra Orhan Bey olayın iç yüzünü öğrenince çok üzülüyor. Gerçekten de üzülüyor işte rivayete göre. İşte Şeyh Küşteri de, Şeyh Küşteri de Karagöz perdesinin piri olarak anılır. Biz de öyle anarız. Yani bu işi ilk yapan, ilk mucidi Şeyh Küşteri'dir. Yani öyle rivayeten öyle referans alırız.
Hı hı.
O da padişahın üzülmemesi için işte çarıklarını çıkarıp, deriden çarıklarını, onları Karagöz Hacivat'a benzetip bir perde kurup ateş, işte mum ya da ateş yakıp padişah efendimize oynatıp, ya üzülmeyin bakın yaşıyorlar aslında Efsane bu. Çin'deki efsane ise imparatorun eşi ölüyor ve imparator derin bir kedere düşüyor. Eşini çok seviyor çünkü. Bayağı aşık. Kanuni'nin Hürrem'e olan aşkı gibi oradaki.
Hı hı.
Orada da bir hayal oyuncusu böyle bir, ya da ilk kez yapılan bir şey tabii, hayal oyuncusu demeyelim. Ve aklına böyle bir fikir geliyor. Diyor ki imparatorum, onlar ne diyorsa birbirine <laughs> bilmiyorum ama <laughs> üzülmeyin, bakın işte eşiniz yaşıyor. Karşısına geçip oynatıyor, o da huzur buluyor filan. Ne kadar benziyor değil mi birbirine?
Evet.
Çok benziyor. Ee, ki Türklerle Çin'in toplumunun, Çinlilerin yakınlığını da biliyoruz. Ee, hem bölgeler hem savaşlar, kız alıp vermeler, kültür geçişi çok fazla.
Münasebetleri yoğun. Hı hı. Kültür geçişi çok fazla.
Bence, bence demiyorum tabii, birçok araştırmacı da bu, bu fikirde.
Hı hı.
E, hatta bir en son iki üç ay önce bir Çinli araştırmacının bir makalesini okumuştum. O da bu fikirde. Yani iki toplumun birbirinden etkilendiğini düşünüyor. Ben de öyle düşünüyorum. Biliyorsunuz işte göçlerle Türkler buraya geldi.
Hı hı.
Ki Çin çok yakın bir lokasyondayken bur- buralara doğru geldik. Büyük ihtimalle ben de öyle düşünüyorum. Ha Çin mi eski, biz mi eskiyiz? Ya ben Çin sanki daha eski gibi gel- geliyor bana. Burada hani şey yapmayalım.
Eyvallah.
Ama Karagöz olarak gelmedi tabii ki. Yani bu Karagöz olayı bambaşka bir şey. Karagöz'e, Hacivat'a ya da tiplere evrilme süreci biraz daha işte o on beşinci on altıncı yüzyıllara doğru yayılıyor. Hani ondan önce ne yapılıyordu? Açıkçası elimizde böyle tam bir veri de yok. Biz buna, benim gibi düşünen de çok Karagözcü var. Daha çok Çin tarafını düşünüyoruz.
Hı hı.
Bir de Mısır iddiası var biliyorsunuz.
Hı hı.
Metin And'ın tezi. Alpay Hoca aslında araştırmalarıyla o kısmı da biraz ne diyelim çö- çökertti diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü ondan önce de bu topraklarda bu oyunun var olduğuna ulaşabildik. Zaten Mısır'daki oyun renkli de değil. Tamamen gölge, ışık geçirgenliği olmayan bir maddeden yapılıyor oradaki oyun. Dolayısıyla Mısır tezi de çöküyor. Ee, zaten o da biraz rivayetimsi. Yani o da biraz aslında Bursa Camii efsanesi gibi.
Buna mukabil en çok İstanbul'da yaşıyor diyebilir miyiz Karagöz'e bugün için?
Kesinlikle.
Değil mi?
Tabii.
Yani böyle Çin'den, Maçin'den, Mısır'dan her yerden geçti ve geldi İstanbul'da konuşlandı.
Kesinlikle payitaht İstanbul olduğu için zaten.
Hı hı.
İmparatorluk burada. Ee, ve en çok iş, iş imkanı da burada. En kozmopolit şehir de burası. Dolayısıyla Karagöz bir İstanbul sanatıdır. Çok rahat söyleyebiliriz bunu. Yani bu şehircilik yapmak için söylemiyorum.
Peki. Hı hı.
Belki Bursalı arkadaşlar alınacaktır. Ankaralılar çok alınmıyor böyle şeylere ama Bursalılar alınıyor.
Onlar da bir zaman payitahtı, ondan olabilir.
Evet, onunla, onunla, bize ona da öyle diyoruz.
Hı hı.
Bakın siz de bir ara payitahtınız. <laughs>
Peki hocam, Arif'in İstanbul güncesindeyiz.
Tamam.
Karagöz'ü dönüp dolaştırıp İstanbul'a getirdik. Siz de dönüp dolaşıp İstanbul'a gelmişsiniz. Ben buradan Karagöz ustası Hüseyin Dilan'ın İstanbul'una biraz değinmek istiyorum. Böyle sevdiklerinizle, sanatınızla bağımlı olabilir, bağımsız olabilir. Sizin İstanbul'unuz neresidir? Nereleri seversiniz? İstanbul'da size hoş gelen şeyler nelerdir?
Yani tabii ilk geldiğim yer olduğu için e, Ali Beyköy, Eyüp, Şu an o bulunduğumuz lokasyon da aslında oralara yakın.
Balat.
Balat. Ya buraları ben hala çok severim. Eyüp'ü hala çok severim ben. Eyüp'ün Eyüp'ün içerisinde gezindiğiniz zaman işte ya da Sultanahmet'e top, o aralara girdiğiniz zaman o eski dokuyu hissedebiliyorsunuz ya. E, sanki o imparatorluğun bir sokağından geçiyormuş hissi veren yer, bütün her yeri severim İstanbul'da. Yani korunmuş, korunabilmiş bütün sokakları sevdiğimi söyleyebilirim İstanbul'da. Buna Üsküdar'ın sokakları da dahil, Kuzguncuk keza dahil. Şu anda Kadıköy'de olduğum için Kadıköy tabii ki. Kadıköy'ü de çok seviyorum bu arada. Kadıköy'ün de o sanata, sanat yoğunluğunu seviyorum. Genç yoğunluğunu seviyorum. Mesela Eminönü'nü de çok severdim eskiden. Şimdi sevmiyorum. Tabii o keşmekeş. Ya İstanbul'da sevmediğim birkaç yer var. Şu an Eminönü onlardan birisi ama o da keşmekeşinden dolayı.
Hmm. Peki Karagöz Hacivat oyunlarınızda sizin bugün de var ya, böyle bugünü de işliyorsunuz. İstanbul'daki hayatınız bunları besliyor muhakkak, muhtemelen.
Tabii.
Buna biraz temas edebilir miyiz? Yani İstanbul size Karagöz'ünüzü, bugünkü Karagöz'ünüzü nasıl besliyor?
İstanbul son dönem gergin olarak besliyor. <laughs> Karagöz'üm gergin benim. <laughs> Son birkaç oyundur sinirli yani. E, çünkü e, şunu da söylüyoruz. Bir Karagözcü neyse Karagöz'ü odur deriz biz.
Hı hı.
Dolayısıyla Karagözcü bütün ruh halini Karagöz'e yansıtır. Ve sinirliyseniz Karagöz'ünüz de sinirli oluyor. İstanbul'un son on beş yirmi yıllık durumu çok üzücü tabii ki. Dolayısıyla İstanbul'la ilgili bir şey anlatırsa Karagöz sinirli anlatabilir. Şu an İstanbul şehri ruhumu besliyor diyemem. Yani bu anlamda, sanatsal anlamda. Bazen de şey derler ya, içinde olduğumuz şehrin tadını çıkaramıyoruz.
Hı hı.
Biz özellikle şehirli olanlar. Ben de şehirli sayılırım canım. Şimdi otuz sene, <laughs> otuz beş seneye yakındır İstanbul'dayım. Evet, hani en son ne zaman gittik şuraya? Gitmedik gerçekten. Gidemiyoruz ee, bu meşgaleden, bu taşkaleden diyelim. Ama İstanbul'la ilgili bir oyun evet mesela düşün, düşünebilirim. Şu an seninle konuşurken aklıma geldi.
Hı hı.
Neden İstanbul'la ilgili bir oyun yapılmasın?
O zaman galiba öfkenizin size biraz eşlik etmesi gerekiyor. Öfke biraz yıpratsa da sizin üretiminize <laughs> iyi olacaktır.
Öfke eşlik edecek. Belki yine o da hiciv oyunu olacak tabii ki doğal olarak.
Peki dinleyicilerimizin de e, ilgili olanlarının e, bakabileceği bir şekilde nerelere bakıp oyunlarınızı ya da Karagöz oyunlarını takip edebilirler?
Ya evet, bu da büyük bir sıkıntı. Ya bizim oyunlarımıza Karagöz Sanat Atölyesi Instagram'da biz oyun günlerimizi genelde programımızı paylaşıyoruz.
Sizin bir Instagram sayfanız var. Evet. Paylaşıyorsunuz.
Oradan takip edebilirler. Diğer Karagözcülerin de var bir sürü. Yani Instagram'a Karagöz yazdığınızda genelde Karagözcüler çıkar.
Teşekkür ediyoruz hocam. Hem sohbetiniz için, anlattıklarınız için, bu sanata verdiğiniz değer için de.
Rica ederim.
Girişte böyle hoş bir girişle bizi şenlendirdiniz. Böyle bir kapanışımız olabilir mi?
Olabilir.
Peki hocam, o zaman e, ben teşekkür ediyorum ve sözü size bırakıyorum.
Klasik perde kapanışımızı yapalım. Ah Karagöz'üm, yıktın perdeyi eyledim viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen.
Aman koş yetiştir. Ağzında bakla ıslanmaz keratanın. Efendim, her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Arif'le İstanbul Güncesi'nin konuğuyduk bugün. Çok teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağ olun, var olun. Hayırlı Ramazanlar.